Kullanmak hakkına sahip de korumak mükellefiyetine de sahip. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Herkes her yeri kullanmak şey yapacak. Öncelikle koruyacak. Yani balıkçılarımız özellikle
Araba son model. Sağlam ya.
Yeni alıyor.
Gümüş market efendim.
Ali abi, bizim araba hangisi?
Yaptığım bir sene daha bir tane çıkırık çok güzel oldu.
Allah.
Zako kimin şeyi olabilir?
Çağlamasam mı? Çağlamasam mı?
Ne çıkarttılar? Bir de bunlar getirdiniz buraya ya.
Marmara Denizi'nin dibinde pek çok hayalet ağ var. Çünkü profesyonel balıkçılık yapan arkadaşlarımızın zaman zaman kaza da olsa ağları denizde kalıyor. Ve bunlar deniz dibi canlılarına, deniz dibi bitkilerine ciddi anlamda zarar veriyor. Bunların temizlenmesi gerekiyor. Bu sene bizim yaptığımız bu 6. faaliyet. Bu faaliyetleri yapmaya da devam edeceğiz. Tabii ki emniyetimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz de bu konuda bize oldukça yardımcı oluyorlar. Gerek denizlerin korunmasında, gerekse denizlerin temizlenmesinde. İşte burada gördüğünüz arkadaşlarımız, balık adamlarımız denizin dibine girmek suretiyle oradaki ağları, oradaki bulunan çöpleri görme fırsatı ve bunları dışarı çıkarma fırsatını sağlıyor bize.
Hepsine sizlerin huzurunda da zaten ayrıca teşekkür ediyorum. Ama tabii vatandaşımızdan bu konuda duyarlılık bekliyoruz doğrusu. Yani bunlar kendi kendine oluşan işler değildir. Deniz kendi kendine çöp oluşturmuyor. Hadi ağlar burada balıkçılık faaliyeti yapanların kazaen kaçırdıkları ağlar olarak düşünsek bile ki onları da temizlemeye gayret ediyoruz. Ama çöpleri de vatandaşımız atıyor. Yani vatandaşımızın çöpleri atmaması gerekiyor. Deniz altında tabii burada sadece Tekirdağlı vatandaşlarımıza değil bütün herkese söylemek lazım. Çünkü denizin kendi içerisindeki akıntılarla bazen üstten bazen alttan olan akıntılarla bir başka yerden atılan, bir başka yerleşim yerinden atılan veya gemilerden atılan çöpler bir bakıyorsunuz ki gelip bizim sahillerimizi kirletiyor. Turizmimizi etkiliyor. Sahillerde, sahile yakın yerlerde oturan insanlarımızın sağlığını tehdit ediyor. Bunların hepsinden kaçınmamız gerekiyor. Bundan korunabilmek için de yapmamız gereken şey denizlerimizi öncelikle temiz tutmaktır.